Evet, tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında hiçbir şey değişmedi benim için. Sizin için çok şey değişti. İkinci bölüme geçtik. Şimdi tekrar ee, drag yerimize gideceğiz. Evet. En son hatırlıyorsanız, büyük ihtimalle hatırlıyorsunuz zaten. Gerçi hatırlamıyor da olabilirsiniz. Bir gün geçti sizin için. Neyse. Boşanmayı keselim. Ee, en son hatırlarsanız aracı yükseltmiştik. Hayır hayır dur dur. Maksimumumuz maksimumumuz. Tamam. Bir deneyelim mi bunu? Kökleyeceğim nitroyu. Nasıl olmuş? Bakayım. Okey be. Fena değil. iki yüz altmış iki kurtarıyor en azından. iki yüz kaçtı önceki? iki yüz otuz, iki yüz yirmi yedi miydi? iki yüz yirmi yedi falan kurtarmıyordu abi bizi. Çok çok düşüktü yani. iki yüz altmış kurtarıyor. O Allah kahretsin. Allah'ımıza kavuşuyorduk. Güzel yırttık. Tamam. Artık gidebiliriz. Hemen gidip geliyorum ben. Evet geldik. Şimdi kardeş kavgası. Başlayalım. Evet başla. Bakalım bize ne bahisi önereceksin. Hallederiz be. Bu sefer hallederiz. Çünkü hızlı ayarlardan şey yaptım.
Uneven incline in a residential district? These guys are crazy.
Hızlı ayarlardan nitroyu kökledim. Bu yüzden nitroyu öküz gibi basabiliriz şu anda. Bassan oğlum. Evet, nitro olmadığını unutmuşum. Çok güzel. Biraz geç geçtik. Ama son hızda büyük ihtimal üstünüz. Aynen öyle. Burası da tam son hızlıkmış baksana. Aa, hayır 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 hayır. Vites düşür. Okey. Tamam, o gelemedi zaten. Güzel.
Please.
Heh, ne oldu lan? Niye please falan diyorsun ha? Ne oldu, dayağımı mı yedin?
I'm set. Let's go.
Aşırı gaz vereceğim. Ya da mükemmel verelim lan. Okey. Hallettik. Kızım yanlış yerde yanlış araba seçimi. Veya yanlış güçlendirme seçimi diyeyim ben sana. Biraz sağlamasına geçeceğiz. Hatırlıyorsanız evet şurası. Aynen. Tamam, bu sefer çarpmadık. Güzel.
Perfect.
Güzel. Sonraki turu da varmış. Bir tane daha tur gelmiş.
I'm not letting you take this.
Allah Allah. Lafa bak sen. Kim kimi koparıyor hadi bakalım. Gel. Hızlanmamız sanki biraz kötü gibi be Big Sister karşısında. Hızlanmaya biraz daha şey verebiliriz. Önem. Şş, sakin ol. Ben senden daha hızlıyım lan. Uza. Şöyle biraz sağlamasına. Aynen böyle. Çok güzel. Son hız geldik. Güzel oldu.
Hell yeah!
He, ne oldu Big Sister? Kazandık. Güzel.
Another win.
Aklımda şey var bu arada arkadaşlar. Ee, bizim hani şu hurda araçlarımız var ya. Full o hurda araçlarla gitsek, o araçları full güçlendirsek nasıl olur? Sadece yarış aracı ara, ara, ha, konuşamıyorum. Sadece yarış aracı değiştirsek mesela. Bilmiyorum, güzel olabilir. Deneyebiliriz. Şimdi max hız arttırıyor. Aa, hızlanma azalıyor ama. İki şey için on, ona yirmi, sekize kaç yapıyor? Max hızı kaç artıyor? iki artıyor. Ee, ne yapsak? iki yüz sekiz yapıyor. iki yüz altı bizimki. Takalım o zaman. Bu drag'ı da tamamladık bu arada. Drag'ın bütün görevleri tamamladı ve Riot Club'ı yendik. Oo, Ford Focus R S. N S X mi geldi lan? <laughs> N S X'in burada ne işi var abi? Neyse. Belki oluruz, belli mi olur? Aa, Type R. Type R'ın tipi bu arada hiç sevmiyorum abi. Hiç güzel değil bence. Oha, bir tane daha mı burada var?
See? What did I tell you?
Bu ne?
You're just as crazy as we are.
Ha, Chevrolet.
Hate to admit it, big sister, but you got me thinking.
You got fans, Tyler.
Bak.
What you've been doing, man, it could really change things around here.
I hear you. Maybe this fight is bigger than Navarro and my crew, whether I like it or not.
The city needs you. Do what the rest of us don't have the guts to do and you'll see. We'll all rise as one. Let's get our city back, Tyler.
Bakarız be canım be. Bakarız be. Ford Mustang bin dokuz yüz altmış beş okey arkadaşlar bence. Fairlady okey ama Chevrolet ve Volkswagen Beetle'a hiç gerek yok. Bence gerek yok abi. Onların yerine bak, bunlar sadece neylerimizi kapsıyor? Drift ve drag değil mi? Diğerleri şey, ee, hurda değil. Bence onları yapmaya bile gerek yok. Ama yapabiliriz yine de. Öyle garajda durur. Şey, ee, çoğunlukla şey yaparız abi. O Jess'in aracını satın alırız. Değiştirirsek tabi. Alacaksak satın alırız. Ve sadece Tyler'ın yarış arabasını. Onun dışında araç satın almayı düşünmüyorum. Drift aracı ve bu şeyi, drag aracını aynı tutmayı düşünüyorum. Güçlendirmelerle tabi yükselteceğiz. Şimdi buna direkt gidiyoruz da. Aa, yetiyormuş, okey. Okey, çok iyi. Bizim runner'ımız bayağı yüksekmiş bu arada. O iyi olmuş. Geldik. Hızlı geldik ya. Yakınmış buraya. Evet, runner görevlerini de bitiriyoruz sanırım bundan sonra ve yeni bir chapter'a geçeceğiz sanırım. Büyük ihtimal. Hadi bakalım. Ne haber Jess?
Of, Porsche. Panamera mı o? Büyük ihtimal.
Ramirez blew his cover so he could get you on a list. Now it's time we made use of it.
Hang on, I don't even know your name.
Call me the broker.
Not much to go by.
Do one more job for me. Then you decide if you trust me. If you make it out alive.
Peki simsar. Sen öyle diyorsan. Hangi konumu süreceğiz?
There's a disguise in your glove compartment.
Dimdirek süreyim mi yani?
Put it on before you reach the location.
There's no way they won't see through this. Come on.
Yeni kimlik bilgileri mi?
Ramirez set you up with a bulletproof identity. People don't see what they're not looking for, Miller. Trust me.
Lan arabam önemli olan zaten değil mi? Kimliğimi ne yapacaklar?
Hey, the new driver?
Şu an nereye gidiyoruz?
Where are you?
I'm almost there.
Look, whatever you do, stay quiet and don't do anything reckless.
He.
Got it?
Reckless? Who, me?
Heh, ben mi? Ben nerede görülmüş ya davrandığım? Hiç. Öyle şeyler yapar mıyım ben ya? Hiç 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 hiç. Yapamadım bu arada da çaktırmayın. Forza'da daha güzel oluyor. Yaparız, sıkıntı yok. Aa, Navarro mu lan? Ya oğlum yürü git, Navarro bizi nasıl tanımayacak? Şaka mısın abi sen?
Navarro. Yeah. Car just got here. Hey, I don't have time to waste. Step on it.
Ya Navarro ne, nasıl bir gerizekalısın? Jess'i nasıl tanıyamazsın abi? Beynin cebinde unutmuş falan olman lazım.
Which one you want to hit
Şimdi sen ona sonra dur. Jess, biz de gideceğimiz rotayı ayarlayalım. Şuradan gidelim bence. Tamam mı? Buradan dimdirek yukarı çıkarız. Bak burası dümdüz yol ya. Buradan dimdirek yukarı çıkarız. Buradan şöyle dimdirek aşağı inip buradan böyle çıkıp buraya geçsek nasıl olur? He, biraz uzun yol gibi. Şuradan gelelim. Harbiden şuraya gidelim. Buradan dümdüz buraya geçirip şuraya gelelim. Ondan sonra buradan burada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Buraya aldıktan sonra buradan dümdüz şöyle geçelim. Bakalım süremiz yetecek mi? Hadi gidelim.
first?
I don't care. Just drive.
Süreyim ben süreyim. Sen Navarro ulan Navarro. Şöyle yakın geçişlerimizi de yapalım.
Have we met before?
Nah, I'd remember you.
Can you keep your mouth shut? Good.
Sen var ya bu Navarro'yu var ya. Geldim geldim. Geldim al al al. Al yap şeyini. Ticaretini.
Desert contact. She'll know what it means.
Tamam. Bu gitti. Sonra bu mu? Buna mı gitsek buna mı gitsek? Bu daha yakın gibi. Böyle buradan gelsek şöyle şuradan gidip şuraya dönsek buradan ikisini al. Öyle yapalım ya.
Next stop. Let's go.
Üsttekine gidelim.
They've all been paid off. How about you?
The guy's taken care of. We're good to go.
Good.
İki.
Get it done.
Will do.
İki tane kaldı. Okey yaparız.
Ay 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 ay. Oha ne oğlum?
That's not what I pay you for.
<laughs> O neydi lan? <laughs> Peki abi. Güzel. <laughs> Tamam. Geldik. Geldim geldim geldim. Polis mi? Oğlum polise de mi maaş bağlıyorsunuz lan? Harbi bağlıyorlarmış.
Got you an early Christmas bonus, officer. Make sure it gets to your boss.
Patronuna götür diyor bir de. Oğlum bu şirket ne kadar kötü bir şey ya.
Done. Next, Officer Donut Hole got his payoff.
Bütün şerefsizler şirkette herhalde.
They still haven't caught Morgan and his crew, though.
They'll get 'em.
No, they won't. Not without help. How are we on the Skyhammer?
Yanındayım lan, yanındayım.
It's on its way.
Beni istersen yakalayabilirsin şu an. Keriz. <laughs> Ya sen nasıl bir kadınsın, beni hatırlamıyorsun ya bu arada. Abi kadının burnu o kadar havada ki. Yakın geçiş yapmam lazım birine. Birine yakın geçiş. Yapamadık. Bunu da geciktik mi sanki biraz? Biraz geciktik gibi sanki biraz. Biraz. Okey.
Why are you wasting my time?
Sus lan. Sus. Cevap verme bana. Lig yetmiş üç.
This better be all of it. You still owe me for
Ay bu değil. Şu. Okey.
time. One stop left.
yirmi dört saniyemiz var.
Hit it.
Ve Allah kahretsin. Bir tane
Eyes on the road now, Navarro.
Where are we on Morgan?
bir tane daha şey lazım bize.
You focus on the casinos. I'll handle the streets.
Yakın geçiş lazım.
I'll focus on what I need to focus on.
Yapamayacağız abi orada.
Don't presume to give me orders.
Of course. Uh, apologies, sir. Don't worry about the streets.
Okey, yapamadık ama yapacak bir şey yok. Bahisten para kaybedeceğiz değil mi şimdi yapamadık diye.
Give the order. Skyhammer is go.
Skyhammer ne ya?
That's all of them. And hey, nice time.
Eyvallah. Bakalım seni indirince de nice time diyebilecek misin Navarro? Üzdü. Üzdü. Az para aldık, üzdü. Yapacak bir şey yok. Kaç para, e, kaç level atladık mı? Atlamamışız. Oha lan, aslında çok geldi. Niye level atlamadık? Frenler manifold işime yarar mı? iki yüz otuz bir, iki yüz yirmi sekiz yarıyor. Çoğu şeyi düşürüyor ama ben anlamadım. Neyse hadi tak. Bir de geri döndürüyoruz ha.
All right, one last destination, then you're off the hook.
Ulan kadın yanımızda aslında, öldürelim. Ne olacak?
Hey, that driver, where'd you say you found her?
Not sure. Why?
Do I know her? She a street racer?
Don't think so. Strictly professional.
Well, she's fast and quiet. That's a rare combo.
That she is.
Keep her on the list.
Allah Allah. Allah Allah. Navarrocuk. Sana ben liste hazırlayacağım. Bekle sen.
Nice driving. See you again.
Eyvallah.
Oh, yes, you will.
Görüşeceğiz dedi. Jess görüşeceğiz dedi. Hadi bakayım Jess. Sen de kral çağırsın. Sen de verecek misin bana bir şeyler? Aa, A yüz, A kırk beşmiş lan. Bu yüz seksen değil miydi ya? A yüz seksen. Oğlum bu zaten var bize. Bunu niye açtın ki S beş? O B M W M bir. M ikiymiş lan. Oğlum tutturamadık. Buna cevap vermeyeceğim. <laughs> Aynen E kırk altı. Bunu bilmiyordum bu arada. Evet, o biraz şey oldu. Bunda da hurda verdi. Bundaki hurda ne? Bu da Chevrolet.
Boys, Navarro's up to something.
Of course she is.
I don't know what it is, but the cops are in on it. And she mentioned something called Skyhammer.
Just how many strings is that woman pulling?
Doesn't matter. She can't stop us.
How did you find that out anyway?
Drove her around town while she bribed all her lackeys. You know, girl stuff.
You what now?
Just keep your eyes open, all right? We'll talk later.
Bu Chevrolet bu arada neydi onun adı ya? Şeye benziyor. Siz anladınız ya.
Miller.
Eski bir tane araç var ya.
Oh, thank God you picked up. I need your help.
Jimmy? Now's really not a good time. Besides, you can't afford me anymore.
Oo.
Please, this is life or death.
Fine. Send me the location. You're making me soft, Ty.
Jimmy bu arada kim lan acaba? Jimmy hangisiydi? Evet, çarpmamak için biraz zorladım ama yine çarptık. Neyse. Gidelim Jimmy'ye. Jimmy ne, ne yedin lan yine? Ne yaptın lan yine sen? Gel buraya gel. Ne oldu yine? Anlat bakayım. Anlat abine derdini hadi. Geliyorum. Çarpa çarpa geliyorum ama. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Selam. Merhaba. Ha, yok yok, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön. Bak bu sefer yaptık ha. Bu sefer fena olmadı. Sakin ol. S beş sakin ol kardeşim. Araç değiştirme. Oğlum Jimmy Jesse arıyorsa niye araç değiştiriyorum? Niye Tyler'a geçiyorum? Yalnız bir bakalım mı şuna? Şu güzelliğe bir bakalım mı? Üf ya. Oğlum çok güzel ya. Çok çok güzel yapmışız bu arabayı, seç. Ne oluyor lan? Takımca mı V S atıyoruz? Bu arada bu aa, jantlar bir tık. Jantlar bir tık kötü be. Bu jantları değiştirebiliriz. Biraz daha basabiliriz ama offroad aracı bu, basılmaz. Yok yok, basmayalım bunu. Evet, jantlar bir, bir tık değiştirebiliriz. Oğlum madem, madem iç dizayn yapıyorsunuz, niye iç kamera koymuyorsunuz? Okey, devam. Jess'in aracı zaten bunu biliyoruz. Hiç bunu incelemeye bile gerek. Oğlum bunu değiştirmemiz lazım ya. Mor rengini falan. Sevmedim. Yok, sevilmez bu. Jantları da değiştirmemiz lazım. Ben onu geçen bölümde demiştim. Ondan önceki bölümde demiştim ama hiç değiştirmedim. Onu değiştirmem <laughs> lazım.
Tyler'ın abi şu araba uf mükemmel ya. Oğlum şu arabaya yükseliyorum ya.
Ty?
What are you guys doing here?
I was checking up on Jimmy, an old client of mine.
And La Katrina wanted a rematch.
Jess de bu arada tatlı kızmış ha.
This girl from League seventy-three called me.
Shut up.
Navarro.
Helikopterin ne işi var oğlum burada? Polis helikopterin bu. Skyline'a versene, Skyline'a. Skyline'a ver. Öf oğlum çarpacak bizi. Ha yok çarpmamış. Havalı. Havalı. Aa vallahi şey verdi lan.
They were waiting for us the whole time.
Yalnız kamera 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 kamera.
We can handle these guys. Divide and conquer, you know the drill.
Kamera kamera. Ha tamam okey.
Aye, aye.
Şu an iyi.
Copy that.
Vallahi Skyline'a verdi. Skyline'a ver demiştim. Lan yavaş yavaş.
Mac, what's going on?
Oo, oo, oo.
Wait.
All available units, please.
Okay, I'm good, but the police chopper got a floodlight on me and I started losing control of my car.
Işıktan kaçın mı?
You good?
Yeah, ducked under an overpass.
Yalnız bu da iyi yanlıyormuş ha. Yan makinesi Skyline baksana.
Careful, guys. Watch that spotlight.
Guys, whatever happened to Mac was coming from the chopper. Stay the hell away from it.
Işıktan uzak durun diyor.
Damn it!
İkisi de.
Jess?
Sorry, I'm okay.
Lan oğlum yavaş be.
Just managed to barricade.
Bak bunu Allah bela oğlum. Nasıl polissiniz lan siz? Oo, hayvan gibi dalıyorlar lan.
Adam thirty-five, did you apprehend the subject?
Dönerken şeye basmamak lazım herhalde. Frene basmamak lazım yani, ne bileyim. Aa evet o biraz kötü oldu ama işimize yaradı sanki be.
Damn it, the chopper's on me now and it's messing with my car.
Aha oğlum git lan git.
Gotta get out of that spotlight.
Get to the roundabout by the construction yard.
Tamam tamam.
I'll catch you there.
Hop ne oldu? Fake atıyorum, ne oldu?
Too easy. Come on, move.
Lan oğlum. Bak polisleri var ya.
Hurry up, Ty. That chopper's gonna shut you down.
Copy.
Araba araba gidiyor, araba gidiyor.
All right, come on, come on.
At the construction yard. I got you.
Tamam tamam tünele geldik, tünele geldik. Okey okey okey.
Anytime now, Mac.
Hah okey.
Up, Mac? Car's down. Mac?
Ha siktir.
I'm back online. Getting out of here.
Oha adamlar ne kadar aşağı.
I owe you one, Mac.
Yuh lan. Adam yola inmiş be.
Executive decision. We need to get out of the city.
Manyaklara bak lan.
The cops aren't playing games anymore.
Bizi bu kadar mı bu kadar mı nefret ediyorsunuz lan bizden?
You're right. We got a bolt.
I'm headed down the spillway.
Adamlar bütün güçlerini kullanıyorlar bizi indirmek için.
Follow the crazy like follow me, will he?
Subject is traveling northbound.
Evet bir daha alt yazıları okumayacağım. Ee, oo, oo, bir daha yukarıdan gitmeyeceğim. Çaktırmayın. Bir daha yukarıdan gitmeyeceğim demiştim. Tamam sıkıntı yok.
Are you really that surprised?
For this to get real ugly.
Hop. Hadi bakalım. Evet, ufak bir kesme yaptım arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Shotty, anyone?
Uzaklaş benden lan.
There's an overpass at the end of the drain.
Git lan lan lan. Lan oğlum.
Meet me there.
<gasps> Lan kapalıymış orası. Oraya giriyordum bu arada. Sal beni. Sal beni. Okey, saldı. Lan bu da şuraya tekrar girmemiz lazım.
Can't take this much longer. Gotta get to Jess.
Lan burası burası da kat- kapalıymış abi. Çıldıracağım şimdi. Sal beni lan.
Come on!
You're almost there.
Coming in hot.
Bizim Subaru burada bir üzdü be bizi sanki biraz. Ha? Ne diyorsunuz? Burada bir üzüldük gibi biraz Subaru'yla. O kadar övüyorduk Subaru'yu ama üzdü biraz.
Watch and learn, boy.
<laughs> Kral ya. Oy, helikopteri düşürdü lan kız.
See ya!
Ulan Jess. Tam bir manyaksın ya.
There, should give you some breathing room.
Does hyperventilation count as breathing?
Meet you outside the city and stay safe.
We're way past safe.
Okey. Jess'i oynuyorsam stay safe kalacağım zaten büyük ihtimal.
The entire goddamn force is out for blood tonight. You think we were criminals or something?
Hop, ne oldu? Fake yedin ha?
Uh, Jess, we...
Hop.
I mean, real criminals.
Ay, yanlış yerden mi girdik? Ha, doğru yer.
Kidding me? Chopper's back.
Oğlum yuh.
At least I gave it a good beating.
Adam kanadı kırık haliyle geliyor lan hala.
I know. We'll get here to take it out.
Copy that.
Lan yuh be. Bu kadar mı? Ne yaptık oğlum biz bunlara? Bu arada yolu tamamen kaçırdık. Biz bir şeyler yaptık ama.
Southbound on Winchester.
Hadi bakalım. Neyse, onu çarptırdık en azından. Ondan sonra bir yolda bir problemlerim var benim. Ben yolları bir kaçırıyorum bu aralar.
Damn it, they got Lakeside on lockdown too. I'll try to lose them in the alleys.
At least the chopper can't follow you there.
Yavaş. Yavaş.
Even the gambler wouldn't bet on that.
Air seven, you're out of excuses. You will stay on that car.
Allah belanı.
The house will be watching. You don't follow that car, you better find a different city to live in.
O arabayı yakalamazsan. Oha lan. Adam ölecek lan, ölecek mi?
Jesus, this guy's insane.
Let me guess.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
But he won't get a beat on me.
Jess, buna bir ayar çekelim Jess. Jess. Allah. Evet arkadaşlar. Araba kullanırken gözünüz yolda olsun. Kamu spotu.
On the Beltway, where are you guys?
Çekilin yoldan.
Heading south.
Same here.
New game plan. Let's meet on the six twenty.
Hadi artık.
It's under construction, ton of equipment.
Heh, bir tanesini pert ettik.
They can wreak havoc and block our escape point.
Let's do it.
See ya!
Helikopter hala devam ediyor bu arada. Uf.
All right.
Bunu yanlışlıkla yaptım bu arada. Bu da bir taktikmiş.
Give me your best shot!
Oha. <laughs> Lan.
Copy. Subject.
Get ready, guys.
Beyler şimdi şöyle yapalım.
Looks like I got half of the Silver Rock Police Force on me.
Sen önüme geçeceksin.
I'm bringing the other half.
Evet, onu fark ettim de dodge'layamadık.
And I got the chopper. You boys ready for some fun?
Lan tam onu çarptıracaktım duvara. Oha, Mac'e bak lan sen. Helal lan Mac. Helal lan Mac. Hadi yarışalım ha. Yiyor mu?
More like it. Duking it out as a crew.
If we go down, we go down together.
No way. We're getting out of here.
Vay. Ha, öyle mi? Sanki sadece ben yakalanıyor gibiyim ha.
Jess, I made
Tunnel's coming up. It'll break line of sight with the chopper. Then we make a break for the desert.
Do not lose them or it's your head.
Git artık. Git. Git. Git peşimden.
Gotta hurry. The chopper's gonna shut me down.
Okey okey. Bukladık çapırı. Çapırı sanki buklayamadık ama.
Almost at the tunnel. I've got to lose that chopper.
Kaçır artık şunu be.
No! Get on the other side and body block them if you have to.
Sen çok fazla Amerikan filmi izledin herhalde Lina.
You wanna play rough?
Lan oha, gelmiş harbiden. Ne yapıyorsun lan sen? Ay. Hadi bakayım ha.
I can't.
Jess ne yaptın lan?
Okay, boys. Let's get out of here.
Oğlum çok çok Hollywood var be bu oyun. Dünyanın en manyak şeylerini yap. Ay Camaro. Abi bunu alalım mı? Bunu alalım. Arkadaşlar bunu alalım. Ay Cayman G T dört. Ay. Yok sevmem. Sevmem. Amerikan sevmem. Sevmem abi Amerikan. Geç. Meh yani. Bu bu kaç? M üç. Yok. Porsche'yum ha. O Porsche'u gördün mü ya? O Porsche direkt. O Porsche almamız lazım.
Glad to see you made it in one piece, Ty.
Barely. They had some sort of helicopter device, Skyhammer. Can kill a car engine dead in its tracks. Navarro gave it to them.
Skyhammer, you say?
You know about this?
Maybe. I'd need to see the device to be sure.
Steal prototype tech from the house while every cop is looking for us downtown? Is that all?
Saldı beni. Ha salmış. Yeni görevler açmışız bir de.
Tyler.
Oh, good, you're not in jail yet. Meet me.
I can't come downtown. I got too much heat with the cops right now.
You think I don't know that? I'm sending you an out-of-town location. You're on your way, right?
<laughs> It's not like I got anything better to do.
I know, but I do, so make it quick.
Peki. Neredesin reis? Geleyim yanına. Ne istiyorsun benden yine? Yarış. Kumarbazla buluşacağız. Yarışacağız mı? Ne yapacağız? Navarro'nun pusunundan ve polislerin yeni oyuncağı Skyhammer'dan ucu ucuna kurtuldun. Kumarbaz ile buluş. Lan zaten bunu biliyordum. Ben de hani bir şeyle yarışla ilgili bir şey söyleyecek zannettim. Neyse peki gidelim hadi.
Godspeed Races. In his quest to earn his way into the Outlaws Rush, Ty has been going up against Big Sister and her family of drag racers, Riot Club. Racers, your curator can smell the burning rubber from here. The two races lit up the quarter mile, but reports indicate that when the sun set, it was Tyler first to the finish line. Ty, congratulations on your win. Sounds like the sister found herself a brother to school her in drag racing. Maybe she wasn't so big to begin with.
That's it, I'm calling her Little Sister from now on.
<laughs> Evet geldik.
<laughs> Well, look at this. If it isn't public enemy number one. I bet some city cop is down at the precinct right now throwing darts at your mugshot.
<laughs> I'm sure he is. What's up?
Bookies are giving you a hundred to one you'll make it into the Outlaws Rush. It's still a long shot. I say we even the odds.
You know I can't race downtown right now.
What?
Ses kayması mı oldu, bana mı öyle geldi?
Hey, plenty of street leagues outside the city, kid. There's Noise Bomb, Free Ember Militia, Silver Six.
Neyse.
They might even help with the house if you ask nicely.
With the house gunning for us, we're gonna need all the allies we can get.
Good. You're my ace high, kid. I'm not letting you out of my sight until the cards come down.
Ve bir de J S. Okey. Güzel. Yeni görevleri açtık. O zaman arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, ne söyleyeceksin?
Racers, this is the voice of the curator. Word on the street is we're shaping up for a nice little David and Goliath story for this year's Outlaws Rush. A small band of upstart drivers are racing their way to the starting line. And trust me, the collector all the way at the top of the house. Mm-mm, he is not happy about it. As it stands, Ty's crew has defeated nearly half of Fortune Valley Street Leagues. A worthy effort, but there's still a while to go, and the toughest is yet to come. To the little crew that could, the streets are cheering you on. Ride free, ride proud. Kick the house in the teeth for us.
Still want to stop us, Navarro? Better step up your game.
Peki. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. İyi günler.